Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher ve Yaman barışacak mı? Ali toparlanacak mı? İkbal'in başına neler gelecek? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Seher Yaman'ı affetsin, ölümlü dünya diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Kiraz'ın ölümü hepimizi çok üzdü. Şüphesiz ama Kiraz rolünü oynayan oyuncumuz başka bir diziyle anlaştığı için diziden ayrıldı. Nazmiye Hanım'ın günahını almayalım. Gerçi günahını almıyoruz. Kiraz eceliyle ölse de dizimizde bir nebze huzur mutluluk göremiyoruz. Ecelsiz dizimize kimler veda edecek merakla bekliyoruz. Seher ve Yaman'ın arası en kısa zamanda düzelecek. Seher Yaman'ı affedecek. Tabii bu sahneleri görmeye daha birkaç hafta daha var. Sultan Hala bile affetmenin güzelliğinden bahsederken Seher de Yaman'ın neden böyle yaptığını da öğrendiğine göre ve hak ettiği özrü de Yaman'dan duyduğuna göre Seher'in kırgınlığı geçecek elbette. Kiraz'ın vedası Ali'yi kahretse de aynı Yemin dizisindeki gibi ölenin yerine daha iyi modeline Nazmiye Hanım hemen bulacak getirecek. Reyhan'ın yerine Feride gelmişti Yemin dizisinde. Kiraz'ın yerine de daha güzel, daha alımlı bir oyuncu gelecek. Ali aşksız bırakılmayacak. Dizide tek güzel sahneler Zuhal'in hapiste çektiği eziyetleri izlediğimiz sahneler. Köpeklerin kardeşliği aralarında kemik atılana kadardır. Zuhal de hapse girince şimdi onu oradan çıkaracak tek kişiyi öz kardeşini mahvetmek istiyor. Çünkü Zuhal'in zekası bu kadar. İkbal'in başına bir şey gelirse hapisten kurtulamayacağının farkında değil. Evet, İkbal kaçırıldı ve Yaman'dan fidye istendi. Yaman Kırımlı İkbal'i kaçıranları perişan edecek. İkbal kurtulacak ama çok dayak yiyecek ve elbette bunun Zuhal'in işi olduğunu İkbal öğrendiğinde Zuhal ablasının sevgisini kaybedecek. Zavallı Ziya da biricik İkbal'ine Yaman sayesinde birkaç bölüm içinde kavuşacak. Ne yazık ki dizimizde İkbal de Zuhal de hep olacak. İyiler ölürken kötüler kötülük yapmaya devam edecek. Zuhal de çok yakında hapisten çıkacak. Seher de Yaman da onu affedecekler. Dizimizde bir diğer kurban Neslihan olacak. Kıl kuyruk Bora, saftirik Neslihan'ımızı öyle bir kötülük edecek ki hepimiz üzüleceğiz. Zaten dizimiz Kiraz, Seher, Neslihan derken başına kötü bir şey gelmeyen kızımız kalmadı. Umarız Fırat bir an önce Neslihan'ı bu tuzağa düşmekten kurtarır ve kıl kuyruk Bora'nın oyununu bozar. Diyelim ve videomuza burada son verelim. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça